Sen ghosting yapıyorsun herhalde millete böyle böyle çok bir şey yaptın.
Bana ghosting Oytun derler Suadiye'de. Sana da yaparım. Bir gün açmam telefonlarını.
Şu Arama beni zaten ama.
Hiç çıkmam yayına. Bugün ghosting'i konuşacağız.
İş arkadaşın da olabilir.
Şimdi ben seni hiç telefonlarını açmasam, yayınlara çıkmasam, etmesem ben sana ghosting mi yapmış olayım?
Olursun.
Tamam.
Evet. Tam olarak olursun zaten o yani.
Bunu yayınlamayalım ya.
Yayınlayın ya. Bu kadar atıp tutuyordum. Yayınlayalım.
Ha, tamam yok yayınlamayalım da ben gene anlatayım. Etik ve ahlaki yönü güçlü bir insan olarak yalan söyleyemem. Sen buyur hayatım boyunca yalan konuş. Ben yalan konuşamam. Ben doğruluktan hayatım boyunca
La, la konuş, hiç konuş. O yüzden hiç konuşmuyorum diyorsun. La öyle, öyle bir iletişim şekli olabilir mi?
ben ben
Böyle insanlar iletişim kurar. Hayvanlar kurmaz, yoluna gider.
ama bak sadece sadece bak.
Hayvan olma diyorum da ne diyeyim. Dal rüzgarı affetse bile kırılmıştır bir kere Oytun.